Hava kurşun gibi ağır, hava kurşun gibi gebe. Bağır, bağır, bağırıyorum. Koşun kurşun eritmeye çağırıyorum. O diyor ki bana, sen kendi sesinle hey, kül olursun Kerem gibi yana yana. Dert çok, hem dert yok, yüreklerin kulakları sağır, hava kurşun gibi ağır. Ben diyorum ki ona, kül olayım Kerem gibi yana yana. Sen yanmasan, ben yanmasam, biz yanmasak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Hava kurşun gibi ağır, hava kurşun gibi gebe. Bağır, bağır, bağırıyorum. Koşun, kurşun eritmeye çağırıyorum. Merhaba sevgili gençler, Bir Garip Edebiyatçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimize Nazım Hikmet'in Kerem gibi şiiriyle başladık. Çünkü sizin de anladığınız üzere bugünkü dersimizin konusu toplumcu gerçekçi şiir, yani serbest nazım. Şimdi sevgili gençler, toplumcu gerçekçi şiir deyince aslında her dönemde karşımıza çıkıyor. Tahtada da fark ettiyseniz sınıflandırdım. Bir bakalım. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk arasındaki toplumcu gerçekçi şiirin kurucusu kabul ettiğimiz, ilk temsilcisi kabul ettiğimiz Nazım Hikmet'in de içinde bulunduğu bir dönem. bin dokuz yüz kırktan bin dokuz yüz altmışa kadar, bin dokuz yüz altmıştan bin dokuz yüz seksene kadar, keza tabii ki seksenden günümüze kadar da devam eden bir toplumcu gerçekçi şiir anlayışımız var. seksenden günümüze kadarı burada almamamızın sebebi hem henüz ders kitaplarında yer verilmiyor olması hem de üniversite sınavında henüz soru olarak karşınıza çıkmayacağı için sevgili arkadaşlar. Şimdi toplumcu gerçekçi şiir ne? Serbest nazım ne? Gelin önce bir tanımına bakalım. bin dokuz yüz yirmi yılından itibaren Nazım Hikmet'in öncülüğünde başlayan Marksist, Komünist ideoloji çerçevesinde halkın çektiği sıkıntılara ve yoksulluğa değinen, kimi zaman insanlara çözüm yolları gösteren, tüm insanlığın mutlu olacağı güzel bir geleceğe işaret eden şiir anlayışıdır sevgili arkadaşlar. Zaten isminden de anlayacağınız üzere bunlar toplumcu şairler. Yani işçiden, köylüden, halktan, halkın sıkıntılarından, bu sıkıntıların çözüm yollarından bahseden şairler. Birazdan zaten genel özelliklerine bakacağız. Şimdi gelin önce dönem dönem bir sanatçılarına bakalım. Sanatçıları ile ilgili ayrı bir video çekeceğim zaten. Bu sadece dönemin, daha doğrusu toplumcu gerçekçi şiirin genel özelliklerine yönelik bir video. Sanatçı videosu devamında gelecek ama bugünkü videomuzda da isimlerine şöyle bir bakalım. Ha diyeceksiniz ki hocam bu kadar mı? Elbette ki bu kadar değil. Tahtaya yazdıklarım öne çıkan isimler.
Farklı kaynaklarda pek çok farklı isimlerde mutlaka karşınıza çıkacaktır. Şimdi ilk olarak kim dedik? Tabii ki toplumcu gerçekçi şiir, yani serbest nazım dediğimizde aklımıza gelecek ilk isim Nazım Hikmet. Peki Nazım Hikmet'ten önce, yani bin dokuz yüz yirmilerden önce bizde hiç mi serbest yazılmış şiir yok? Şöyle, tamamen ölçüden, rediften, kafiyeden bağımsız yazılmış şiir evet yok. Ama ta divan edebiyatından başlayan müstezat, işte bir uzun bir kısa, arkasından Edebiyatı Cedide döneminde özellikle Tevfik Fikret şiirlerinde karşımıza çıkan, Cenap Şahabettin'de keza karşımıza çıkan serbest müstezat aslında bunun hani ilk nüvelerini de eken şiir örnekleridir ama bu şekilde tamamen serbest, tamamen redif kafiyeden ve ölçüden bağımsız şiirin ilk olarak karşımıza çıktığı dönem tabii ki toplumcu gerçekçi şiir dönemi ve Nazım Hikmet'le başlatıyoruz. Dediğim gibi Nazım Hikmet, Ercüment Behzat Lav, Hasan İzzettin Dinamo, İlhami Bekir Tez ilk dönemde, yani yirmi ile kırk döneminde karşımıza çıkan <coughs> isimler. kırk altmış döneminde Ahmet Arif, Rıfat Ilgaz, Enver Gökçe, A. Kadir, Attila İlhan'ı buraya yazdım çocuklar. Şöyle ki Attila İlhan hem toplumcu gerçekçidir hem de Mavi Akımı diye farklı bir şiir topluluğu da çok çabuk da dağılıyor gerçi ama şiir topluluğunda temsilcisidir. Ona ayrıca değineceğiz ama toplumcu gerçekçi şairler arasında da yer alır. Peki altmış ile seksen arasında karşımıza kimler çıkıyor? Ataol Behramoğlu, Nihat Behram, Süreyya Berfe, İsmet Özel, Gültan Akın gibi öne çıkan isimler var. Evet sevgili gençler, gelin hep birlikte toplumcu gerçekçi şiirin özelliklerine bakalım. Tahtaya madde madde sıraladım. Adından da anladığınız üzere elbette ki bunların sanat anlayışı ne olacaktır sevgili arkadaşlar? Toplum için sanat anlayışını benimseyeceklerdir. Yani sanat toplum içindir, sanat anlayışı vardır. Biraz önce de söyledik, ideolojik bir yaklaşımları vardır. Marksist felsefeyi ve Marksist dünya görüşünü benimsemişlerdir. Bu sebeple de şiirlerinde de bu ideolojik yaklaşımı görürüz. Hümanist bir düşünce çerçevesinde gelişir şiirleri. Elbette ki toplumcu gerçekçi şiirin bir diğer başlığı neydi? Serbest nazımda arkadaşlar. Şiirlerini serbest nazımla, yani ölçüye, kafiyeye, redife bağlı kalmadan. Ama buradan şu anlamda çıkarılmasın. Zaman zaman e, uyak tabii ki kullanırlar, redif tabii ki kullanırlar, ses benzerlikleri e, illaki kullanırlar ama buradan anlamamız gereken şu. Daha önceki dönem gibi, yani bir divan şiiri, halk şiiri gibi kalıp kurallara uymuyorlar. Yoksa asla hiçbir ses birbirine benzemeyecek gibi bir kaygıları elbette ki yok. Ama o kalıp kurallara uymadan daha bağımsız, daha serbest şiirler yazıyorlar. Peki ölçü, redif, kafiye bu kadar bağlı kalmıyorlar da şiirdeki o e, şiir ritmini nasıl yakalıyorlar? Onu da sevgili gençler asonans ve aliterasyonlarla, yani ünlü ve ünsüz seslerin tekrarlarıyla sağlıyorlar. Birazdan tahtaya bir örnek yazacağım. Orada da göstereceğim size nasıl olduğunu.
Pragmatik yani faydacı ve e, kolektivist bir yaklaşım var. Ne demek faydacı arkadaşlar? Şu demek, diyorlar ki şiir de bir e, amaca hizmet etmeli. Topluma bir faydası olmalı. Faydacı derken, pragmatik derken kastımız bu. Bunlar şiirleriyle dünyayı değiştireceklerine, toplumu değiştireceklerine inanan bir e, şairler topluluğu. Tabii ki toplumcu gerçekçilik sadece şiirimizde yok, biliyorsunuz hikayemizde ve romanımızda da var. Bizim bugünkü ders konumuz şiir olduğu için biz sadece şairlerden bahsediyoruz. Kolektivist yani birlikte dünyayı birlikte paylaşmak. Bu dünyada herkesin eşit olmasına dayanan bir dünya görüşleri, bir anlayışları var. Bunu tabii ki sanatlarına da yansıtıyorlar. Etkilendikleri akım ne sevgili arkadaşlar? En çok karşımıza çıkan, en çok etkilendikleri daha doğrusu Dadaizm, Sürrealizm gibi akımlar da var mutlaka etkisi altında oldukları ama asıl etkilendikleri akım fütürizm. Nedir fütürizm? Gelecekçilik. İngilizce kelime kökü de future, gelecekten zaten geliyor. Oradan aklınızda kalsın. Fütürizm İtalya'da ortaya çıkıyor. Temsilcisi, ilk kurucusu daha doğrusu Marinetti'dir. Modern hayatın hareketliliği, dinamizmi, insanlığın kurtuluşunun gelecekte olduğuna dair bir, zaten isminden de anlıyorsunuz gelecekçilik, bir sanat anlayışı. Rus yazar Mayakovski bundan çok etkileniyor ve Rus şiirine bunu taşıyor. Rusya'ya giden Nazım Hikmet de orada bu şiir türünü ve bu akımı görerek etkileniyor ve o da şiirlerine yansıtıyor ve bu şekilde de bizim şiirimize de gelmiş oluyor fütürist akım. Peki devam edelim. Söylev yani hitabet üslubundan yararlanıyorlar. Neden? Hepsi aslında maddelerin hepsi gençler birbirine bağlı. Bunların ideolojik bir anlayışı var. Bunların toplumu değiştirmek gibi bir dertleri var. Dolayısıyla da şiirleriyle e, toplumu, insanları değiştirmek istediklerine göre elbette ki bu e, ne diyelim ifadenin içerisinde bir hitabet, bir söylev elbette ki olacaktır. Çünkü zaten halka sesleniyor, insanlara sesleniyor e, bu gruptaki şairlerimizin şiirleri. Bakın hemen altında ne diyor? Şiiri toplumu değiştirecek bir araç olarak görmüşlerdir. İşte söylev e, üslubundan yararlanmalarının bir sebebi de budur. Peki devam edelim. Ne diyor? Anlamı biçimin önüne geçirmişlerdir. Şimdi buradan şunu çıkarmayın sakın. Biçim olarak başarısız şiirler yazıyorlar. Hayır. Bunlar zaten serbest nazımda yazıyorlar ve çok başarılı şairlerimiz. Çok güzel ki Nazım Hikmet zaten tartışılmaz. Ama diyorlar ki asıl önemli olan anlamdır. Gene tabii ki en baştan beri sıraladığımız bütün maddeleri düşünecek olursanız hala aynı mantık silsilesiyle devam ediyoruz.
Anlamı biçimin önüne geçirmişlerdir dedik. Konu olarak ne işliyorlar? Bunlar sosyalist insanlar, Marksist insanlar. Dolayısıyla da ezen, ezilen, sömüren, sömürülen, işçi, köylü, işte halkın sorunları gibi toplumsal sorunları tabii ki şiirlerinde konu olarak işliyorlar sevgili gençler. Dil de elbette ki tüm bunların ışığında tekrar düşünecek olursanız da bu sonuca siz de varacaksınız. Dil hangi işlevde kullanılıyor arkadaşlar? Tabii ki alıcıyı yani okuyucuyu harekete geçirme işlevinde kullanılıyor. Son olarak ne yazmışız? Toplumsal sorunlar biraz önce de söylediğimiz gibi sosyalist düşüncenin yaklaşımıyla ele alınmıştır toplumcu gerçekçi şiirde sevgili arkadaşlar. Ee, videomuzun başına dönecek olursak çok fazla şairimiz var. Yani bu tarzda eser veren çok fazla şairimiz var. Hatırlarsanız dönem dönem ayırmıştım. yirmi kırk, kırk altmış, altmış seksen ve tabii ki seksenden günümüze kadar. Şairlerle ilgili ayrı bir video çekeceğimi söylemiştim. Şimdi tahtayı temizleyeceğim ve bir serbest şiir ve toplumcu şiir örneği yazarak biraz da onun üzerinde sizinle konuşacağız arkadaşlar. Akıyordu su. Gösterip aynasında söğüt ağaçlarını, salkım söğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan yalın kılıçları çarparak söğütlere koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere. Birden bir kuş gibi, vurulmuş gibi kanadından, yaralı bir atlı yuvarlandı atından. Bağırmadı. Gidenleri geri çağırmadı. Baktı yalnız dolu gözlerle uzaklaşan atların parıldayan nallarına. Ah ne yazık, ne yazık ki ona dört nala giden atların köpüklü boynuna bir daha yatmayacak. Beyaz orduların ardından kılıç oynatmayacak. Nal sesleri sönüyor perde perde, atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde. Atlılar, atlılar, kızıl atlılar, atları rüzgar kanatlılar, atları rüzgar kanat, atları at. Rüzgar kanatlı atlılar gibi geçti hayat. Akarsuyun sesi dindi, gölgeler gölgelendi, renkler silindi, siyah örtüler indi mavi gözlerine. Evet sevgili arkadaşlar, Nazım Hikmet'in Salkım Söğüt şiirini okudum. Neden bu kadar, yani tahtayı az yazdım ama şiirin tamamını neden okudum? Fark ettiyseniz ne kadar ritmik, değil mi? Ne kadar müzikalitesi yüksek bir şiir. Halbuki ölçü yok. Halbuki redif kafiye çok fazla kullanılmamış. Biz hep ne dedik onlara? Şiirin ahenk unsurlarıdır dedik. İşte serbest nazımcılar, evet sevgili arkadaşlar, belki ölçüye bağlı kalmıyorlar. Belki redif kafiyeyi çok fazla kuralları çerçevesinde kullanmıyorlar ama kelime tekrarlarıyla, asonanslarla, aliterasyonlarla, ünlü ünsüz seslerin tekrarlarıyla öyle bir ritim yakalıyorlar ki okuduğum şiirde de fark ettiğiniz üzere o şiirin e, müzikalitesini, musikisini bize her türlü yaşatıyorlar. Ama tabii ki gene de ne diyeceğiz? Önemli olan bunlar için içerik, önemli olan topluma bir mesaj vermek, topluma bir şey söylemek. Şimdi gelin bir de Serbest nazımın biçim özelliklerine bakalım. Sadece ölçü, redif, kafiye mi yok? Hayır. Mısra düzeni de yok. Biraz daha mısrayı kırarak, hatta böyle basamaklı mısra yöntemini de çok fazla kullanmışlardır. İlk kullanandır belki Nazım Hikmet. Videonun başında hatırlarsanız söylemiştim. Bizde müstezat, serbest müstezatta da aslında bu vardır. İşte bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa ama orada gene de belli kurallar çerçevesindedir bu. Ama serbest nazımda herhangi bir kurala bağlı değil. Gördüğünüz üzere ak- akıyordu su deyip hemen altına gösterip derken bak mısranın büyük harfle başlaması diye bir kural da yok. Tamamıyla kuralları yıkıyorlar. Bu mısra buraya kadar geliyor, altında kısa bir mısra, sonra tekrar satır başına geçiyor, onun ardında tekrar bir mısra. Bakın ne var? Söğütler, söğütler, salkım söğütler, işte saçlar, suda, salkım, S sesinin sürekli akıyordu su gösterip aynasında söğüt ağaçlarını, S sesinin sürekli asonansla sağlandığını, tekrarıyla sağlandığını görüyorsunuz. Gene yanan yalın kılıçları çarparak söğütler ederken bakın A sesinin ne kadar sık tekrarlandığını ve bu tekrarla şiirdeki o ritmin nasıl sağlandığını da bu şiir üzerinde sevgili arkadaşlar görüyorsunuz. Toplumcu şiir ve serbest nazımla ilgili söyleyeceklerimiz herhalde bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Dediğim gibi şairleriyle ilgili ayrı bir video zaten çekeceğim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmadınız mı hala? Lütfen abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın.